Bir zamanlar küçük bir kasabada Minnoş adında bir kedi yaşardı. Minnoş kasabanın en sevimli kedilerinden biriydi ama bir sorunu vardı. Miyavlamayı unutmuştu. Minnoş'un annesi, babası ve kardeşleri hep miyavlamayı çok seviyorlardı. Ancak Minnoş'un miyavlaması hiç duyulmamıştı. Diğer kediler Minnoş'a sürekli miyavlaması gerektiğini hatırlatıyorlardı. Ama o bir türlü miyavlamayı beceremiyordu. Minnoş bu durumdan oldukça üzgündü. Diğer kedilerle oynamak ve iletişim kurmak istiyordu ama bir türlü miyavlamayı yapamıyordu. Bu yüzden hep yalnız hissediyordu. Bir gün Minnoş ormanda gezerken bir kuşun melodik şarkısını duydu. Kuşlar ne kadar güzel şarkı söylüyordu. Minnoş bu şarkıyı duyduğunda içi kıpır kıpır oldu. Belki de miyavlamak yerine şarkı söylemeyi denemeliydi. Minnoş bir ağacın tepesine çıktı ve içinden gelen melodiyle şarkı söylemeye başladı. İlk başta kelimeleri doğru düzgün söyleyemese de zamanla kendini geliştirdi. Şarkı söylemek Minnoş'a inanılmaz bir keyif veriyordu ve en önemlisi diğer kedilerle iletişim kurabiliyordu. Minnoş'un melodik şarkıları kasabadaki tüm kedilerin ilgisini çekti. Herkes onunla tanışmak ve onunla vakit geçirmek istiyordu. Minnoş, miyavlamayı unutmuş olabilir belki ama şarkı söyleme yeteneğiyle herkesin kalbini kazanmıştı. Ve böylece Minnoş miyavlamayı unutmuş olabilir ama kendine özgü bir şekilde mutlu bir hayat sürdü. Artık Minnoş'un sesi sadece bir şarkıydı ve bu onun için en güzel şekilde iletişim kurmanın yoluydu.